Barak kabina kebaba İran etti.
Ha.
Hemen cumaya. Drana kana tazı inşallah.
Ne yapalım?
Ben de görmüşken bir durayım dedim. Bak adam da ekmek yiyor da. İşte memnun sıradan yani. Herkes şikayet etmiyor.
Cenab-ı Allah razı olsun ki adam getiriyor da yiyoruz yani.
Şimdi bak tır parkını yapıyoruz.
Evet.
Orayı yakında inşallah bu sene sizi orada bekleteceğiz. Yani tam işletmeyi açmayacağız ama bu sizi bu sollama işini çözecek.
Buraya gel.
Tamam mı? Oraya girilecek. Herkes belli bir sıra dahilinde sırası gelen gidecek. Bu kuyruğun nedeni de şimdi arkadaşlar soruşturuyor. Kaymakamımız da ilgileniyor. İran tarafında biraz girişlerde onların herhalde otomasyon sisteminde bir sıkıntı varmış. Yavaşlama oradan kaynaklanıyor dediler. Bizden mi kaynaklanıyor, oradan mı tetkik ediyoruz. Gerekirse buradaki makamlarla görüşeceğiz İran'la. Hızlandıracağız. Bu, bu sene benim gördüğüm ilk kuyruk zaten bu kadar.
Oo.
Bu sene. Yani bu sene ilk.
Hayır hayır. Yaşadık. Daha önce de yaşadık da.
Yani hiç bu kadar olmadı. iki üç kilometre oluyor da.
Ha.
Ya ben bir yıldır buradayım. İlk defa bugün bu kadar uzamış. Ee, o da bizden kaynaklanan bir şey değil muhtemelen hemşerim. Tamam, sizler de biliyor.
Ya sizden, sizden,
Sizde bir sıkıntı var mı orada?
İran'dan, İran'dan, o İran'dan.
Var mı orada bir sıkıntı?
sizden kaynaklanan değil de şimdi bu kapıda
Bizden derken Türkiye tarafından yani. Sizde var mı sıkıntı sizin
ondan dolayı İran
Yok
orada?
tarafında da böyle bir şey yaptı.
yok. Orada da var idi. Dört gün sıra bekledim.
Evet, dört gün. Ama sizin idarede bir problem var orada şu anda. Nedir bu sıkıntı?
Vallahi bilmiyorum. Onları söyleyeyim değil, değil de çalışma böylesi olmuş.
Hayır, geçen girdik. yirminci kilometrede, on beşinci kilometrede sıraya girdik Bazargan'da.
Ha, yirmi kilometre sıraya
Türkiye'ye girdik bomboş.
Evet.
Şimdi bu taraf çalışmayı o yana satayım.
Türkiye'de hiç araba yok.
O yana
O yan
Yok yok.
çalışmayı bu yana satayım.
çalışanda bu yan.
Şimdi biz bak.
Buradan gidişte bizim işimiz yok. Buradan gidişte
Tamam, ben buradaki işlere yani geldiğimden beri sürekli bakıyorum. Siz bu problemle karşılaşmayın. Ticaretimiz hızlı bir şekilde yürüsün diye İran'la da sürekli görüşüyoruz. Bazen e, işte personel değişiminde, otomasyon sisteminde problem oluyor. Ama ilgileniyoruz. Sen merak etmeyin. Neresinden Trabzon'sun? Yomra. Yomralısın. Belli zaten kılık kıyafetten Yomralı. <laughs> Siz nereden geliyorsunuz?
Konyalıyım ben de. Ben İstanbul'dan geliyorum.
Konya siz? Öyle.
Ya her her vatandaş her bir
Siz?
Bir de Meret.
yerden gelmiştir yani. Biz böyle
Neresi?
Meret. Meret.
Yakın mı buraya?
Yakın. iki yüz kilometre.
iki yüz kilometre. Çok uzakta değil.
<laughs>